Bu akşam saatlerinde hastanemizin hemen batısındaki bir alanda anız yangını gibi başlayan, ağaçlara da sirayet eden yaklaşık 3-4 dönümlük bir arazide yangınımız oldu. İtfaiyemiz çok hızlı bir şekilde intikal etti. Emniyet müdürümüzün tomaları burada. Emniyet müdürümüz, jandarma komutanımız, AFAD müdürümüz de burada. İtfaiyecilerimiz, bütün ekipler iş başında. Batıya doğru rüzgarın etkisiyle Karadeniz Mahallesi'ne doğru giden yangın önü alındı. Şimdi soğutma çalışmaları devam ediyor. Herhangi bir ev yangını, herhangi bir yaralı ya da ölümümüz yok çok şükür. Geçmiş olsun diyorum.